Tekrardan merhabalar. Devam ediyoruz. İşimize bakmaya devam ediyoruz. En üstte saat, evet, kronometre başladı. Kronometre çalışıyoruz. Profesyonel çalışıyoruz. Ne anlamı olduğunu hiç bilmiyoruz ama profesyonel bildiğiniz gibi değil. İkinci bölümdeyiz. Bir bölümde anlatacağız. Sonra artı toplamına geçeceğiz. Oradan da iki bölüm anlatacağız. Şimdi ikinci bölümde de birkaç farklı soru çeşitleri görelim. Ya ardışık sayının soru çeşidi fazla aslında açık konuşmak gerekirse. Bence vakit kaybetmeyelim. Zaten yeterince konuşuyoruz. Başlayalım. Bir kitabın son beş sayfasındaki numaraların toplamı, e, sayfa numaralarının toplamı üç yüz kırk beş ise kitap kaç sayfa diye soru sormuş. Bir kitabı açtığınız zaman kitabın numaraları ardışıktır. bir ile başlar. bir, iki, üç, dört ardışık gider. Son beş sayfa da ardışıktır. Aslında bu soru şöyle bir soru. İşte beş tane ardışık sayının toplamı üç yüz kırk beş ise en büyük sayı kaçtır sorusu birebir aynı. Hiçbir farkı yok aslında. Şimdi beş tane sayı bak kitap başla kitap başladı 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 bir ile başladı. bir, iki, üç, dört, beş son beş sayfa. Görüyorsunuz şurası ortanca. Buranın toplamı kaçmış işte üç yüz kırk beş. O zaman biz şunu yapabiliriz. üç yüz kırk beş sayısını getirip beşe böleriz. altmış dokuz yapar. Bu kalan olmaz zaten demiştik. Buranın altmış dokuz olduğunu buluruz. Ve kitabın sayfaları hep ardışık tam sayı ve ardışık doğal sayılardır. O yüzden bu altmış dokuz ise burası kaçtır? yetmiş. Bu kaçtır? yetmiş bir. Gel geri altmış sekiz. Önemi yok ama olsun altmış yedi. Kitap nerede bitti o zaman benim? yetmiş birde bitti. O zaman bizim kitap kaç sayfa diye sormuştu ya bize. O zaman bizim kitabımız kaç sayfaymış? yetmiş bir sayfaymış. Anlaşıldı mı? Kitabın son sayfası kitabın kaç sayfa olduğunu zaten gösterir. İstersen sen bu soruyu A, A artı bir, A artı iki diye beş sayı yazıp toplayabilirsin. Sonuç değişmez. Ama A artı dördü bulacaksın orada. Tamam mıdır? Büyük sayı bulacaksın. Böyle çeşitli farklı yorumlar ortaya bazen çıkabiliyor. Şimdi bir soru çözeceğiz ama. Soru on bir. Hatta onu da yazayım ben. Soruyu yazayım isterseniz. Onun üzerine şu yukarıdan konuşalım. Demişiz ki A B C siyahla yazacaktık. A B C ardışık çift sayılar. Tamam. A küçük B küçük C ise evet A eksi B'nin karesi çarpı A eksi C'nin karesi bölü evet B eksi C'nin küpü demişim. Değil mi? Evet. Eşittir soru işareti yazmışız. İşte buraya anlatacağız ama burada bir kare küp olayları var. Çok kısa bir üslü sayı konusuna Zülfiyar'a dokunmamız lazım. Çünkü pozitif sayının karesi negatif sayının karesi farklı. Hatta bu kare içerideyse daha da farklı olay. Bir negatif sayının için, bak pozitif sayı için konuşmuyorum. Pozitif sayıda problem yok. Karesini küpünü hep alabilirsiniz. Ama negatif sayının karesini veya küpünü alıyorsanız bir özellik var. Negatif sayıların parantez dışındaki çift kuvvetlerinin sonuçları pozitiftir.
Diğer bütün kuvvetler negatiftir. Tekrarlıyorum bak. Negatif sayıların parantez dışındaki çift kuvvetlerin sonuçları daima pozitif. Diğer bütün kuvvetlerin negatiftir. Mesela ikinin karesi zaten kaç burada? dört. Burada problem yok. Bak negatif sayı eksi ikinin karesi ama dışarıda. Bak bununla şu karışmasın. Bu içeride, bu etkilemez işareti. Parantez dışında gözün dışarıda olacak diyorum ben. Gözün dışarıda olsun. Parantez dışındaysa sonuç pozitiftir. Bak bu eksi ikinin karesi mesela. Kaç bu? dört. Artı dört. Doğru mu? Şu ne? Şu eksi dört. Bu, bu kare ikiyi etkiliyor. Eksiyi etkilemez. Bu noktaya lütfen dikkat edin. Küp var. Küpte işaret değişmez. Çift kuvvet. Parantez dışındaki çift kuvvette işaret değişir. Başka şekilde işaret asla ve asla değişmez. Eksi ikinin küpü, ikinin küpü kaç? sekiz. Ama eksi var. Eksi sekiz. Şöyle. Aynı şey burada. Burada fark. Bak şu ikisi aynı şey. Fark var. Çünkü kuvvet tek. Çift olunca değiştiriyor. O zaman burada en önemli şey hangisiymiş? Şuymuş. Bu artı dörttür. En çok hata yapılan yer de şurası. Kuvvetin parantezin dışında olması gerekiyor. Ben bu konuyu üst sayıda detaylı anlatacağım. Orada bilinmeyen falan var. A kare, A üzeri eksi iki var. Orada konuşacağız. Burada çok kısa şu an bilmek yeter. Çünkü burada işimize yarayacak. A, B, C ardışık çift sayı demişim. A küçük B üç C vermişim. İfadeyi vermiş. Soru eşittir soru işareti. Eğer sana ardışık sayı sorusunda A kaçtır, B kaçtır, C kaçtır gibi soru sormuyorsa istersen kolay olsun diye değer verme hakkına sahipsin. Ama eşitliğin karşısına getirip yirmidir deyip A kaçtır diye soruyorsa o zaman değer veremezsiniz. Tekrarlıyorum. Eğer size ardışık sayı sorularında eşitliğin karşısına bir şey verip A B C'yi sormuyorsa, eşitliği soruyorsa direkt değer verme hakkına sahipsiniz. Mesela ben burada A'ya atıyorum çift sayı dedi ya, çok büyütmeyeyim, iki, dört, altı. Yüreği olan varsa yüreği olan doksan, doksan yedi, doksan dört versin yüreği olan. Gerek yok. Fark değişmez. Bak arada eksi var. Hep aradaki farktan bahseder. Yerine yazalım. A yerine iki verdim. iki eksi dördün neyi karesi? Çarpı iki eksi altının neyi karesi? Bölü. Evet, B eksi C demiş. dört eksi altının neyi küp? Şöyle. Burası kaç yapar? Eksi ikinin neyi yapar? Karesi yapar. Burası eksi dördün karesi yapar. Bölü. Alt taraftayım. Eksi ikinin küpü yapar. İşte burasını az önce anlattığım bilgilerden faydalanarak çözeceğim için anlattım orayı da zaten ben. Eksi ikinin karesi. Parantez dışında çift kuvvet var. Sonuç nedir? Pozitiftir. Buranın sonuç kaç? Artı dört çarpı. Eksi dördün karesi. Parantez dışında çift kuvvet var. Sonuç kaç? Artı on altı. Bölü. Eksi ikinin küpü. Parantez dışında da olsa tek kuvvet var. Tek kuvvet işareti ne yapmaz? Değiştirmez. ikinin küpü kaç? sekiz. Nasıl sekiz? Nasıl sekiz? Eksi sekiz. Sakin oluyorum. İster çarpın ister direkt sadeleştirin. dörde bölersek mesela ben böleyim. dörde böldüm bir, dörde bölersem iki, ikiye bölersem de sekiz gelir. Ama nasıl sekiz? Bak şu eksi gitmedi. Artının eksiye bölümü var. Cevap da eksi sekiz olmuş olur. Anlaşıldı mı? Tekrarlıyorum. Ardışık sayı sorularında eğer eşitliğin karşısında bir şey yoksa direkt olarak değer verme hakkına sahipsin. Ama şimdi yapacağım. Eşitliğin karşısında bir şey var. O zaman değer ne yapamazsınız? Veremezsiniz. Sayıyı bulacaksınız. O zaman A ise mesela A, B'ye A artı bir, C'ye A artı iki gibi ifade vereceğiz.
Evet, soru on iki. Ne demişiz? A B C ardışık doğal sayılar. A B C ardışık doğal sayı. Tamam. Soruları böyle kitabınızda olduğu için kısa kısa yazıyorum. Yani birebir cümleler hani doğal sayılardır diyordur mesela. Ben sayı diyorum mesela. Anlatabildim mi demek? Ona takılmayalım. Takılan olur. Onu söyleyeyim de takılmayalım. iki A artı üç B eşittir dört çarpı C artı iki ise A artı B artı C kaçtır? Bak şimdi adam sana A artı B artı C'yi sormuş. Yani A kaç şey direkt olarak bir sonuç sormamış. A artı B artı C'yi sorduğu için bu soruda değer vermeniz olmaz. Çünkü verdiğiniz değer bu denklemi ne yapmayabilir? Sağlamayabilir. O yanlış olur yani. Anlaşıldı mı? Peki. Şimdi ne yapacağız? Burada bilinmeyen var. İşte burada A yerine getirip N vermeyin. Bak benim canımı sıkmayın. A zaten bilinmiyor. Bilinmeyen bir A'ya başka bir bilinmeyen verilmez. Olur mu ya? Mekruh yani. O zaman A bilinmiyordu. B'ye ne vereceğim o zaman? A artı bir. C'ye ne vereceğim? A artı iki vereceğim. Anlaşıldı mı? B sayısı A artı bir, C sayısı A artı ikidir. Yazıyorum yerine bak. A zaten duruyor. A'yı bulacağım. B'ye ne yazdım? A artı bir. C'ye ne yazdım? Evet, A artı kaç? iki. Yazıyorum. iki A artı üç çarpı görün diye yazalım. A artı bir eşittir dört çarpı evet A artı kaç? dört. iki artı iki dört yapar. Tamam mıdır? Toparlayalım. iki A duruyor. Artı üç A artı üç mü şurası? Eşittir dört A artı kaç? on altı. Toparlıyorum. Denklem çözüyorum bak. beş A buralarda artık profesyonelsin. Kitap bitirdiniz temel matematik kitabını. dört A artı kaç? on altı. Şimdi ne yapıyorum? dört A buraya, üç de buraya gitti mi? Bak bak o kalemi alıyorum. Bu kalemi oradan alıyorum. Buradan veriyorum. Neler yapıyorum ya? beş A eksi dört A eşittir. Bak bak Yılmaz insanlığa bak bak. A eşittir kaç? on üç. Direkt bunu yazmam lazım. Yazmıyorum. A'yı bulan Müslüman diğerlerini de bulur. Ne sormuştu bize? A, B, C. A on üç ise bunlar ardışık ya on dört. Bu da kaçtır? on beş. O zaman on üç artı şuraya çözeyim. on dört artı on beşin sonucu kaç gelir? kırk iki gelmiş olur. Burada denklem bak şu soruyla soruyu karıştırmayın. Burada değer verme hakkına sahibiz. Burada değer verirseniz gazeteye çıkarsınız. Haber alamayız. Anlaşıldı mı? İki arada fark var. Devam ediyoruz. Serkan bu çekimlerde biraz yoruluyor. Akıl tahtaya geçersek Serkan'cığım sıkıntımız yok inşallah. Evet, spor oluyor diyor. Ardışık, bugün spora gittin mi Serkan sen? Genelde gidiyordum ben geldiğim zaman spor. <laughs> Ardışık. Üç tek doğal sayının biraz denklemi kendimizin kuracağı sorular çözelim. Çarpımı En büyük sayının doksan dokuz katına eşittir. Şimdi matematikte bazı sorular vardır mesela. Hiçbir öğretmen benim sorum diyemez. Bu da onlardan bir tanesi. Her kitapta, testte rakamına kadar, şıkkına kadar aynı olabilir. Klasik çünkü yani bunu sormak zorundayız. Yani bu soru bir şey öğretiyor bundan sonra ama işin rengi değişecek. Yani geliştirebiliriz. Bu sayıların toplamı kaçtır? Toplamı kaçtır? Sorumuz bu. Şimdi burada hemen ben A'dan gideyim. Yani N'den gitmeyeceğim yani. İlk sayımız A olsun. İkincisi bak ilk sayı A, diğer sayı ne olur? A artı iki. Çünkü niye tek sayılar bunlar? Doğru mu? Doğal sayılar değiller. Arada iki fark var. Diğer sayıda A artı kaç olur? dört. Şimdi bunların çarpımı en büyük sayının doksan dokuz katıymış. Bunları çarpıyorum. A çarpı, sakin olalım. A artı iki çarpı, evet A artı dört. Neye eşitmiş? En büyük sayının doksan dokuz katı. En büyük sayı kaç? Şu. doksan dokuz çarpı evet A artı dörde eşitmiş. Sol taraf ve sağ taraf çarpma durumunda olduğu için şu kısımla şu kısmı götürüyoruz. Sadeleşiyor. Ne kaldı diye bakıyoruz. A çarpı evet A artı iki kaça eşit oldu? doksan dokuza. Burada ben kahramanım, ben yaparım, ben sayısalcıyım diyorsan A kare dağıtacaksın. A kare artı iki A gerek yok. Bazı sayısalcılar bundan vazgeçiremiyorum. Bazen kısa yoldan gideceksin. Şimdi mesela örnek vereyim. Trafik çok yoğundur. Trafikte bu çok olur. Ya orası kilitli ya. Bir elli metrede bir ters yön vardır mesela. Oradan girsen hem trafik seni sıkıştırmayacaksın hem de çabuk gideceksin. İki iş bir arada olur. Bu da onun gibi bir şey. Bazen aradan kaytaracaksınız yani. Ya bunu yaparım. Ben de A kare yaparım. A kareyi ben biliyorum. A kareden eve ekmek götürüyorum. Ama gerekli bir durum değil. Anlaşıldı mı? Her şey kuralına kitaba göre olmaz yani. Bazı şeyler pratik olması lazım. Hayatta da böyle. Şimdi burası ne yapacaksın? doksan dokuz. İki tane ardışık sayının çarpımı. Doğru mu? E dokuz ile kaç bu? dokuz ile on bir. Çok absürt bir sayı olursa problem yaşayabiliriz. Onu da veririm birkaç sayı ben size biraz sonra. E şimdi A toplamı sormuş. Şimdi dokuz, A dokuz da o zaman diğer sayı on bir, diğer sayı kaç? on üç. Bunları toplarsanız kaç gelmiş olur? otuz üç gelmiş olur. Anlaştık mı? Gayet güzel. Klasik, en çok klasik bir soru. Yani her kitapta, her testte vardır. Şimdi bunu biz biraz daha şimdi şey yapalım. Güncelleştirelim. Anlaştık mı? Şuradan silmeye başlayayım ben. Kamera beni takip eder diye düşünüyorum. Soru on üç mü oldu? on dört diye devam edeceğiz. Evet. Temiz bir sayfa açıyorum. Ben daha ne yapayım? Temiz temiz anlatıyorum işte. Evet, şurada, şuraya sildik. Mesela ben, ben mesela bunu silerken sen videoyu falan beğen. Doğru mu? Hadi yorum yapmadın diyelim.
Abone ol kanala mesela şimdi. Abone olmadan izleyen adam var ya. Bu günaha nasıl giriyorsunuz ben anlamadım ki. Soru on dört. Yani istiyor ki hiçbir şey vermeyeyim yani öğretmene yani. Hiç onu mutlu etmeyeyim istiyor yani. E ben senin için yüz sekiz tane video çekiyorum burada. Atan diye yani. Ömrüm boyunca mutlu ol diye. Neyse laf söyleme işim bitti, ders devam ediyor. Ardışık üç çift. Boş kalınca laf söylesim geliyor. üç çift doğal sayının çarpımı toplamlarının otuz iki katına eşittir. Toplamların otuz iki katına eşittir. Bu sayıların toplamı kaçtır? Bu sayıların toplamı kaçtır? Bu biraz daha ondan bir üst seviye yani. Diğer sorudan bir üst seviye. Biraz daha burada uğraşacağız. Tamam mıdır? Şimdi çift sayını A dedik. Evet, A artı iki aldık. A artı dört. Tekle çift arasında A olarak fark yok demiştik. Artık farka bakılır çünkü. Şimdi çarpıyorum. A çarpı evet. A artı iki çarpı evet. A artı dört mü? Neye eşit? Toplamların otuz iki katı. Toplamı otuz iki. Toplayıyorum. Top, konuşamam. Topluyorum burayı. Topluyorum. Topla şurayı. üç A artı altı. Yani otuz iki çarpı evet. üç A artı altı. Şimdi burada sol tarafta bir şey yaparsanız ortalık karışır. Ama sağ tarafta bir şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü o zaman da soruyu çözemeyiz. Ne yapacağım yani? Şurayı üç parantezine almanız lazım. Şimdi sol tarafa karışmadım. A çarpı evet, A artı iki çarpı evet, A artı dört. Şimdi kar- neye karışayım burada ben? Eşittir. otuz iki çarpı üç parantezinde A artı iki yaparsam şurayı şu olur. Şuradaki A artı iki ile buradaki A artı iki birbirini götürür. Yapmazsam çözemem. Sonra ne yapacağım? A çarpı evet A artı dört mü var? Doğru. Eşittir kaç? Söyle. doksan altı. Şimdi biraz zorlanacağız. Çünkü doksan altı sayısı her gün bildiğimiz bir sayı değil. doksan altı iki tane sayının çarpımı olacak. Arada, arada da şey olacak. dört fark olacak. Doğru mudur? Ya altı kere bir şey bu. altı kere on altı doksan altı yapıyor. O sayıyı vereyim ben sana. doksan altı altı çarpı on altıdır. Ama arada on fark var. Ya da sekiz kere falandır yani. Ne olacak? Çünkü dört kere falan olsa çok diğer sayı çok büyük çıkar. sekiz kere de on iki doksan altı. Bizim sayımız, biz şunu arıyoruz. O zaman bu sayı sekizmiş. Buradaki sayı da kaçmış? on ikiymiş. Bize ne sormuştu? Bu sayıların toplamı kaçtır? İlk sayımız sekiz. İkinci sayımız o zaman çift diye bunlar on. Üçüncü sayımız on iki. sekiz on ikide gitmez. Bak sekiz, on bak. A sekiz, sekiz, on, on ikide gider. Bak bu son sayı bu. Dikkatli olun. Toplamda kaç yapar? otuz yapmış olur. Anlaştık mı? Bu mesela onun bir üst versiyonu. Bilginiz olsun. Ve çok zor değil ama diğerinden biraz daha farklıdır yani.
Soru on beş, on altı, on yedide bitireceğiz bu videoyu değil mi? Evet, doğru. Biraz ortaya alsam ben bu videoyu bitiririm Serkan. Daha seni yormayız ya. A, B, C. Yine çok klasik bir soru çözeceğim. Ardışık tek sayılar. Her soru bankasında, her testte, bazı denemelerde hep vardır. A küçük, B küçük C'ymiş. bir eksi iki bölü A ise var burada. Ben dedim ki çok kelimeleri yazmayayım. Çok uzatmayayım. Ama ben böyle bunları tahtaya niye yazıyorum biliyor musun? Daha önce anlattım ama yani sanki bir ders işliyormuş bir dershanede gibi, bir sınıf ortamındaymış gibi hissetmenizi de istiyorum. Hazıra da konmayalım yani. Hazır olunca bu sefer dediğim gibi o, o soruyu mu ya? Çok amacım burada soru çözmek değil, ders anlatmak. Yani bir ders nasıl anlatılır onu göstermeye çalışıyorum ya. Bir şey olmaz diye üç kelime yazıyoruz. Ne olur zorumuza gider. Problemi yazmayacağız tabii. Ak- akıl tahtadan anlatıyoruz. Onu yazamam ama temel matematik kısmının tamamını yazmak istiyorum yani. Tamam. Normalde video ders notum var mesela. Yansıtı da çözebilirim ben ama öyle olmaz yani. Bir anlamı yok o zaman. bir eksi iki bölü C. Ben bu kolaya kaçmıyorum mesela. Sen de oturup çalışacaksın. İse A artı B artı C kaçtır? Çok dediğim gibi denklem türü de çok klasik. Yani mutlaka testlerde falan göreceksiniz. Evet, pardon. Mutlaka testlerde falan işte bazı denemelerde falan göreceksiniz. Bilginiz olsun. Bu A mı kardeşim? Tek sayı mı bunlar? O zaman şu ne? A artı kaç? iki. Şu zıkım ne? A artı kaç? dört. Bunları getirip burada yerine yazacağız. Önce onu bir yaz. İstersen şurayı sileyim hemen şöyle. B yerine ne yazacağım? A artı iki. C yerine ne yazacağım? A artı kaç? dört. Sonra payda eşitleyeceğim. Ufak bir rasyonel sayı bilgisi lazım. Rasyonel sayı toplama çıkarmayı bilmeden olmaz. O temel matematik kitabında bir sürü rasyonel sayı sorusu vardı. Hemen payda eşitliyorum şöyle. Ne oldu şimdi? A eksi iki bölü A çarpı. Bak izle. A artı iki. Bak bak. Görüyor musun bak? Evet. Eksi iki bölü evet A artı iki çarpı. Evet. A artı dört eksi iki bölü A artı dört. Kaça eşit? üç bölü beşe. Doğru mu? Olay üç bilinmeyenden teke düşmüş oldu. Az önce yaptığımız A B sorusu vardı, onun gibi düşün. Peki devam ediyorum. Şuna karışamam. A eksi iki bölü A kalır. Çarpı. Ama buna karışırım. Bunlar gider çünkü. Ne kalır? A bölü A artı iki olur. Çarpı. Buna da karışırım. Şurası ne olur? A artı iki olur. Bölü A artı dört olur. Neye eşit olur? üç bölü beş olur. Sonra bunlar sade, bak şimdi bak iyi izle. Şunlar gider. Şunlar da gider. Görebiliyor musunuz? Bak bir sadeleşme olur yani. Tek bilinmeyene döndük. Ne kaldı? A eksi iki bölü evet A artı dört eşittir üç bölü beş oldu. Ne yapacaksın şimdi? Engin, engin denklem çözme bilginizi kullanacaksınız. Doğru mu? Hemen ne yapacaksın? İçler, dışlar çarpımı yapacaksın. Ne olur? beş ile çarpıyorum. beş A evet eksi on eşittir. üç ile çarpıyorum. üç A artı kaç? on iki. üç A bu tarafa gider.
O eksi. O eksi konuşamam. O eksi on da o, o eksi on da karşıya gider. beş a eksi üç a olur. Eşittir on iki artı on yapar. Burası da iki a eşittir yirmi iki yapar. ikiye bölersem de a eşittir kaç gelir? on bir gelir. Anlaşıldı mı? Yani denklem mantığı budur. Çok klasik bir soru aslında. Göreceksin çalışınca zaten. Soru neydi bu arada? A, B, C'nin toplamını sormuş yine. A'yı kaç bulduk? on bir. Bunlar tek sayıydı. A on bir ise B'miz on üç olur. C'miz de on beş olur. Bu üçünün toplamını sormuşum. Bu üçünün toplamı kaç yapar? otuz dokuz yapmış olur. Anlaştık mı? Gayet klasik bir soru. Zor gibi duruyor ama şunlar gidince içler dışlar. Yani bilmediğimiz bir işlem yok. Yeni öğrendiğimiz bir şey yok. Yani bir ekstra bir konu ne yapmıyor? İçermiyor. Sakın bura görünüyor mu? Görünüyor değil mi burası? Problem yok. Tamam. Ve sildik. İki sorumuz kaldı. Bir soru çeşidi kaldı artık sayıların. Onu da yapalım. Ama mutlaka dediğim gibi yani bu derslerden sonra kendiniz çözün. Soru bankasını çözün. Instagram yayınları destekleyin. Hem Instagram iki bin yirmi ikide yaptık. yirmi üçte yaptık. yirmi dörtte yapıyoruz. Bak bunu her, her sene de yapıyoruz yani. Güncel kalmamız lazım. Günceliz, daha da güncel, en günceliyiz. Bizden güncel olmayacak yani. Anlatabildim mi demek istedim? O yüzden çok güncel kalmamız lazım. Pekala. Evet. Soru kaç? on altı mı oldu? Demiş ki üç x eksi iki ve iki x artı beş ardışık tam sayılardır. Evet. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi ben size bunu bir Instagram soru şeyi gibi çözeyim. Reels'i gibi çözeyim. Nasıl çözeceğim biliyor musun? Diyorlar ya bazen. Mesela on saniye soru çözmek ister misin? Böyle yapıyorlar ya. Hatırlıyor musun? Şöyle. Hadi gel. Evet. üç x eksi iki. Ama bir şey anlatmak yok. Anlattım. Cevap on dört. Bu kadar basit. Ondan sonra beğenmeyi unutma. Abone olmayı unutma yani. Tam ne kattı sana şimdi bu? Anlattım. Ben aslında ben on beş yıl önce ben de böyleydim. İlk, ilk birkaç yılında. Ama o zaman sınav formatı da farklıydı. Artık değilim. Mantığını öğrenmeden bir şeyi anlatmak istemiyorum. Bak en kısa yolları ben de biliyorum. Açık konuşayım. Çok kısa yol bilirim ben yani. Ben bu işten çok ekmek yedim zamanında. iki bin on yıllarında falan. O ara mesela çünkü matematik vardı işte. Çok önemliydi. Alan sınav falan da yoktu. Herkes için önemli. Öğrenci sayısı çoktu sınava katılan.
Sınıflar kırk kişiydi mesela. Bir çarpardım ağız açık kalırdı böyle yani. Bildiğin gibi değil. Boşa Mehmet Hoca olmadık yani. Bugünlere gelmedik. Ama sonra dedik ki yani bu işin mantığını öğrenmeden insanlar yaptığını zannediyor ama kendini kandırıyor. O yüzden yapmadık onu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi bunlar hariç tam sayılar mı? O zaman ya bu büyük ya bu büyük. Şimdi tam sayılar nasıl örnek ver? beşe altı gibi düşünün. Veya altı yedi gibi düşünün. O zaman bu, mesela şu küçükse şunu yapabilirsiniz. Şimdi üç, iki, üç x eksi iki eşittir dersin. iki x ama eşit değiller. Bu küçükse mesela buraya bir eklersin. Eşitleyebilirsin. Ya da üç x eksi iki eşittir iki x artı beş yaptın mı? Bu küçük olabilir veya bu küçük. Bu küçükse biri buraya eklersin. İki durum var. O yüzden eksi değerler toplamı sorulmuş. Burada öğrenciler çıkarıp da eşitleme yapıyor. Mesela çıkaranlar da çok burada. Ben çıkarma yapıyorum. O da olur. Ama çıkarmada işlem hatası ihtimalimiz var. Tavsiye etmiyorum. Ben artı bir ekliyorum. Çift dese iki ekleyeceğim. Tek dese iki ekleyeceğim. Çözelim denklemi. üç x eksi bir olur. Eşittir iki x artı beş. Bir tık hızlı yapmak istiyorum. iki x eksi geçer x kalır. Eksi bir karşı artı geçer altı olur. X'in alacağı bir değer altıymış. Buradayım. üç x eksi iki eşittir derim. iki x artı altı. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa geçer. Yine x olur eşittir. Eksi iki karşıya artı geçer. Cevap sekiz çıkar. X'in alacağı değerleri buldum. Değerler toplamı sorarsa az önce anlattığım ilk yöntem geçerli ama değerler çarpım falan sorar olmaz. altıya sekiz. Bunları da siz ama toplayacaksınız. Çok zor bir işlem değil. altı artı sekizden de cevap kaç çıkar? on dört çıkmış olur. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit. Bir tane daha soru yapalım. Orada bitiriyoruz. Bundan bir tane daha çözeceğiz. Soru on altı. on altı mı? Yok, on yedi. Tamam. iki x eksi kaç demişim? dört ile dört ve dört x eksi on ardışık. Tamam, kağıtlı bir işimiz kalmadı. Parmağım var ya, hem kağıt hem kalem. Çift sayılardır. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soru sordum. Şöyle yapayım Serkan. Hiç de konuşmuyorlar. Değil mi? mister Bean var bir tane matematikçi. Böyle şeyler yapıyor. üç kaç milyon takipçisi var ya. Biz burada bir sürü video çekiyoruz. Neyse sakin oluyorum. Bak yapıyorum mister Bean. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadık. Cevap altı. Var mı itiraz olan? Yok. Ama biz mister Bean değiliz. X üç iki katını alacağız altı. Tekrar almadım ben. Daha kısa çözdüm gördün mü? Bak Serkan da üç olmuyor ama oraya ne diyorsun? Bak. Boynuz kulağa geçiyor ha. Geçiyor. <laughs> Evet, şimdi iki x eksi dört yapıyorum eşittir dört x eksi on yaptım. Sonra buraya iki ekliyorum. Neden iki ekliyorum? Çift sayı çünkü bunlar. Ya da diyorum iki x eksi dört diyorum eşittir dört x eksi on yaptım. Bir de ikiyi buraya ekliyorum. Olayı bitiriyorum. İkisini alacağı değerleri görüyorum. Elimle görüyorum. Dokunuyorum onlara ya. Tamam mı? Çözelim diyelim. Çözelim. Ne olur? Kırmızı çözelim. iki x evet eksi iki eşittir dört x eksi on mu? iki x bu tarafa eksi on buraya artı on geçer. Artı on eksi iki sekiz yapar. İşleme dikkat. iki x eksi geçer. iki x yapar. ikiye bölerseniz de x eşittir dört çıkar. Bir değer bu. Buradayım. iki x eksi dört eşittir dört x eksi sekiz olur. Bu karşıya, bu da bu tarafa gider. Eksi sekiz buraya artı sekiz geçer. sekiz eksi dört dört yapar. Bak yazmıyorum ama söylüyorum. Eşittir. dört x var. iki x karşı eksi geçer. iki x olur. ikiye bölerseniz de iki eşittir ne olur? X olur. Yani x'in alacağı değerlerin bir tanesi iki, bir tanesi dörtmüş. Değerler toplamı sorulmuş. dört ile ikiyi toplarsam cevap kaç yapar? altı yapar. Anlaşıldı mı? Yani öyle bir yöntemi de var ama buradan gitmenizi tavsiye ediyorum. Değerler çarpım falan sorulur, sıkıntı olur. Evet, ardışık sayı konusunu bitirdik. Şimdi ardışık sayıların toplamı. Son terim eksi ilk terim bölü artış terim sayısı toplam formülü. Onda iki tane ders yap, hatta üç ders yapacağım. Bir de numaralandırma problemi var. üç, üçe yakın ders yapacağım. Ondan sonra esas konularımızdan yavaş yavaş tek çift sayı bak çıkan konu. Bak şimdi başı çok çıkmıyor. Değil mi? Bu konuda anlattık. Bak on video olacak. Yok soru çok neredeyse yok. Tek çift sayı. Kesin soru. Çözümleme. iki soru gelebilir. Faktöriyel. Bak oradan üç dört soru çıkacak. O yüzden doğru başlayın. Buralar önemlidir. Ama onlar daha da önemlidir. Onlar, o konulara çok yönelmeniz lazım ya. Tamam mıdır arkadaşlar? Evet, ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Kitabın fotokopi almayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.